Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bir serimiz vardı bizim, Amerika'nın en ucuz alışveriş merkezinde ayakkabı fiyatları diye. Bugün de görüldüğü gibi Converse'e geldim arkadaşlar. Converse'ten şimdi ayakkabının ücretlerine bakacağız. Gerçekten çok uygun fiyatları var. Bazı dönemler daha da iniyor ama şu an standart uygunluktan, yani yılın her dönemi bu, bu fiyatlar. Converse'te ayakkabı ücretleri ne kadarmış hep beraber inceleyelim. Buyurun efendim. Evet dostlar, burada ayakkabılar hemen e, çocuk bölümü olarak size size ayrılmış. Unisex diye geçiyor. O yüzden hemen çocuk bölümüne geçiyorum şöyle. Ama yine de merak edenler için şöyle fiyatları göstereyim. otuz dokuz dolara şöyle bir Converse çocuklar için. Hani ayak numarasını da buradan görebiliyorsunuz. Amerika için üç, Avrupa için de otuz beş numara. Yani Türkiye'de otuz beş numara ayak boyutuna sahip çocuklarımız bunları giyebilir. Şöyle mesela fiyatlar otuz dört dolar. Ama bunun üstüne yüzde kırk da indirim var arkadaşlar. Ne alırsanız alın yüzde kırk indirim uygulanacak diyor. Yani otuz beş dolara yüzde kırk indirimle yaklaşık olarak on iki on üç dolar daha indirim olacak. yirmi dolara falan bunlar denk geliyor. Yani yirmi birime bu tür çocuklar için ayakkabıları alabiliyoruz. Biz şimdi çocukları geçtik. Büyük ebeveyn bölümündeki ayakkabılara bakalım. Şimdi şöyle numaralar beş ile yedi arası. Yaklaşık olarak arkadaşlar otuz beş ile otuz yedi otuz sekiz arasına denk geliyor. otuz yedi buçuk ayak numaralı. Şöyle bir ayakkabının ederi altmış dolar diyor. yüzde kırk da indirim var. Toplam itibariyle otuz altı dolara bunu alabiliyorsunuz. Hemen şöyle yine yaklaşık kırk birime şöyle bir Converse. Hemen arkadaşlar şöyle gözüme çarpan güzel renkleri olan böyle ilgimi çeken ayakkabılara bakayım. Şöyle bir Converse'i yaklaşık olarak kırk beş birim alabiliyorsunuz. Şöyle güzel bir gözüme çarptı yine. Yaklaşık olarak yine otuz altı birim. Biz devam edelim dostlar. Ortalama fiyatları da siz şöyle durdurup bakabilirsiniz. Bu fiyatlar üstünden her zaman yüzde kırk indirim uygulanacak. Onu da unutmayın. Şöyle yine birkaç tane örnekle devam edelim. Şöyle bir tane modelimiz var. Şöyle zebra modeli var üzerinde, artık bilemiyorum. Bu da yaklaşık olarak otuz altı birim. Şöyle yirmi sekiz birime denk gelen bir ayakkabı var. Yine klasik Converse modeli. Şöyle baştan sona bak, bu da biraz ilginç, değişik bir şey. Şurası deri arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak yüzde kırk indirimle otuz birime denk geliyor. Şöyle yani Converse'in içinden sadece ayakkabı bölümü burası dostlar. Böyle çeşit çeşit her biri numaraya göre ayrılmış. Hepsi unisex. Bayan da erkek de hep burada. Kendinize uygun modeli seçiyorsunuz. Ben şöyle ilerleyeyim. Şöyle gözüme çarpan. Umarım yani keşke şuna da bak dediğiniz yoktur. Hani fiyatları da şöyle göstermeye çalışayım ki siz de hani ben bakmadığımda sizin ilginizi çekenin fiyatını öğrenebilirsiniz. Şöyle mavi lacivert, koyu lacivert bir ayakkabımız var. Bu da yaklaşık olarak vay bu çok ucuzmuş ya. Hemen şöyle.
Şu Converse'i de arkadaşlar yirmi dört birime satın alabiliyorsunuz. Yani bedavadan biraz pahalı diyebiliriz. <laughs> Hemen şöyle geziyorum. Şurada bir tane çok güzel var. Bu da yaklaşık olarak dostlar yirmi sekiz birime falan denk geliyor. yirmi yedi birime. Düşünebiliyor musunuz? Şu ayakkabı bence efsane derecede fiyatı. Evet dostlar, biz devam edelim. Şöyle bir tane değişik bayanlara özel var. Bayağı to-, altı dolgulu görüyorsunuz. Bu da yaklaşık olarak otuz birim. Şurada hemen bordosu var. Aa, bak bu da çok güzelmiş ya. Şunu incelemek istiyorum. Şu Converse'in de modeli gerçekten bence ideal. Şuna bakar mısınız? Değil mi? Biraz hoş gözüküyor yani şöyle baktığınız zaman. Bu ayakkabımız da yaklaşık olarak yirmi sekiz birime falan denk geliyor arkadaşlar. Şöyle bunu da yerine koyalım. Yine şöyle biz devam edelim. Burada yine bir askeri yeşil bir Converse'imiz var. Bu da otuz altı birime de bunu alıyorsunuz. otuz altı birim. Şöyle ben size yine gözüme çarpanları göstermek istiyorum. Şöyle boyunlu bir Converse'imiz var. Bayanlar özel yine bu. Bu da yaklaşık olarak arkadaşlar kırk iki birim. Yine burada nelerimiz var? Burada çeşit çeşit dostlar. Her birini de göstermek istiyorum ama zamanımız buna yetmez tabii ki. Şöyle boyunlu bir Converse görüyorsunuz. Yeşil, bez, klasik Converse'in ilk çıkış ayakkabılarından. Bunun fiyatı da elli beş birim. yüzde kırk indirim uygulandığı zaman yaklaşık olarak otuz beş birime falan denk gelecek. Yaklaşık olarak söylüyorum. Siz tam hesap edebilirsiniz. Yani bize tam hesabı önemli değil. Evet, ne alırsanız alın dostlar. Yani buradaki ürünlerden hangisini alırsan, hangi rakamı görüyorsan onun üstüne yüzde kırk da indirim uyguluyoruz diyor. Bu şekilde Amerika'da sistemler. Şöyle gözünüze umarım çarpan ayakkabı yoktur. Ben yine kısa kısa göstermek istiyorum birkaç tane daha. Şöyle deri. Vallahi çok güzel parlaklığı görüyor musunuz? Şu da arkadaşlar yaklaşık olarak kaç dolarmış hemen bakalım. Bu da otuz altı birime falan denk geliyor. Şöyle güzel bence dehşet bir ayakkabı değil mi? Bence yani kullanılır. Burada başka neler var? Şöyle boyunsuz Converse'imiz var. Beyazlı krem rengi. Değişik bir tarz. Ben beğenmedim ama yine fiyatına hemen bakalım. Şöyle bu da yaklaşık olarak otuz beş birime falan denk gelecek. Arkadaşlar çok çeşitli ayakkabılar var burada. Ayağımıza uygun modeli buradan bulabiliyoruz. Ama her çeşidin, her modelin ayağınıza uygunu olmayabilir. Şurada kırk beş birime şöyle siyah bir Converse var. Bence bu da ideal. Şöyle bir Converse. İçi mavi arkadaşlar. Dış çerçevesi beyaz. Bence klasik, güzel, bez bir ayakkabı. Bu da kırk beş birim artı yüzde kırk indirim uygulanacak. yüzde kırk indirimden sonra bu ayakkabımız yaklaşık olarak otuz birime falan gelecek. Yani no problem.
Şöyle bir tane değişik yılan derisi gibi var. <laughs> Yani sadece fiyatını göstereyim. Bu da yetmiş birimmiş. yüzde kırktan sonra da ya kırk iki birime. Şu, şu yılan derili olan Converse'de kırk iki birim. Arkadaşlar burada fiyatlar bu şekilde. Yani Converse'den de şöyle bahsediyoruz. Şu var. altmış beş birim. Bu da yaklaşık kırk birime falan denk gelecek neredeyse. Şöyle değişik. Böyle modellerimiz çeşit çeşit var. Hemen şöyle beyaz bir tane ayakkabı gördüm yine. altmış yetmiş birim. Bu da kırk iki birime falan denk geliyor. Şöyle güzel değişik standart bir Converse. Şöyle dostlar bir tane pembe var. Toz pembe. Şu şekilde bir ayakkabımız var. Bu da yaklaşık yetmiş birim. Şöyle değişik değişik, hatta şöyle artık yani absürt bir ayakkabı daha var. Bu da yaklaşık olarak altmış beş birim. Bu da kırk birime falan denk gelecek arkadaşlar. Şöyle biz devam edelim. Daha neler var neler burada. Çeşit çeşit ayakkabılarımız var. Hatta bir tanesi gözüme çarptı şu anda. Belki bunu bir deneyeyim ben. Bak şu tam benlik bir ayakkabı. Hazır video çekiyorken bunu da satın alayım bari. Bu da yaklaşık elli birimmiş. yüzde kırk indirimden sonra otuz birime falan denk gelecek. Evet, ben de bunu alayım ya dostlar. Sizle beraberken. <laughs> Dostlar o kadar video çekiyoruz. Bir tane denk gelmişken kendimize de bir tane ayakkabı alalım. Bir tane de eşime denk geldi. Onu da buradan seçtim kendime şimdi. Onu da alacağım. Hem alımını da beraber gerçekleştirelim. Ne kadar para ödediğimizi ve kasada kaç para, yüzde kırk indirimi nasıl uyguladıklarını hep beraber inceleyelim. Şimdi ben de kendime bu ayakkabıyı uygun gördüm. Bakalım yani evim, evimizde bulunsun. Yani bazen giyeriz. <laughs> Şimdi devam edelim biz birkaç tane daha. Bence güzel oldu ya. Tam benlikmiş yani. Bana yakıştığını düşünüyorum. Şuna bakar mısınız? Bence efsane bir ayakkabı. Değil mi dostlar? Evet, bunu alıyorum ben. Arkadaşlar görüldüğü gibi fiyatlar hep bu şekilde. Ee, Converse'de yüzde kırk indirim var. Bazen yüzde altmışa çıkıyor ama şu anda yüzde kırk. Ee, o bazeni denk getirmek de çok önemli. Şöyle çeşit çeşit modeller devam ediyor. elli dört birim, kırk dokuz birim şöyle bir ayakkabı. Şöyle ben size fiyatlarını söyleyeyim. Şu altmış dokuz yetmiş birim. Yaklaşık kırk birim. Şu ayakkabı var yaklaşık yine otuz birime denk geliyor dostlar. Şöyle bir ayakkabı var yine yaklaşık otuz beş birim. Yani siz artık, ben bu kadarını anlatabileceğim. Şöyle bir tanesi var. Yine kırk birime denk geliyor. Evet dostlar, gördüğünüz içeride bütün fiyatlar Converse'de bu, bu şekilde, yani yaklaşık olarak her biri yirmi dolar ile kırk dolar aralığında değişiyor. kırk doların üstü ayakkabı birkaç tane denk geldi. Ama onun dışında hepsi çok uygun diyebiliriz. Hatta ben iki tane size video çekerken de denk gelen bir ayakkabı var. Onları almak istedim. Şimdi onları alacağım. Eğer Amerika'ya gelecekseniz, Florida'ya ziyaret edecekseniz kesinlikle bu benim videomu izliyorsanız bu mollere uğrayın dostlar. Yani buradan ucuz bir yerde bulamazsınız. I'm ready man. Okay. Ha, şimdi ödememizi gerçekleştirelim. Bakalım ne kadar ödeyeceğiz. How much is that totally?
Seventy-seven dollars.
Oh, bak ikisi için arkadaşlar yetmiş yedi birim ödeme yapacağım şimdi. Görüyorsunuz. İki tanesi için. <laughs> Şimdi ödememizi gerçekleştirelim.
Yakart. Şimdi ödememizi gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi kırk sekiz birim indirim uygulandı toplam itibariyle. Ben de yetmiş yedi birime iki tane ayakkabı satın aldım. Ayakkabılarımızı satın aldık. İçeride de birçok ayakkabıdan bahsettim. Yani arkadaşlar envai çeşit çeşit var. O yüzden hani videoda da tek tek her birini göstermek istemiyorum. Çok zaman alıyor. Bu da sıkıcı olacak. Böyle örnek gözüme çarpan, yani benim ilgimi çekecek olan ürünler vardı. Çekmeyecek olan böyle absürtler vardı. Hani hepsinde benim ilgimi çekecek olanları göstermek istemedim. O yüzden böyle birkaç tane de örnek size gösterdim. Görüldüğü gibi fiyatlar bu molde bu kadar ucuz. Adidas, Nike hemen yanımızda. Onlarda da çok uygundu. O videolarıma da zaten hemen buralardan ulaşabilirsiniz dostlar. E, ben böyle video çektiğim zaman şöyle algılanabilir. Yani yetmiş yedi dolara çok değil mi diyecek olanlar vardır. Hani öteki videolarımı izlemediyseniz, bu videoyu ilk defa izliyorsanız bunun da hemen açıklığını getirmek istiyorum. Amerika'da minimum yüz yirmi dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani minimum buraya geldin, bir iş yapacaksın. Yani e, benim videolarımdan yola çıkarak yapacağım bir işte yüz yirmi dolar kazanabilme videoları var yani. İngilizceniz ne seviyede olursa olsun yüz yirmi dolar kazanabileceğin videoları ben içerik olarak yükledim. Buradan ulaşabilirsin. O videomu da ulaş. Yani Amerika'da da kaç para kazanıldığını gör. Ben bugün yüz yirmi dolar kazandığımı varsayayım bir gün için. İki tane ayakkabıyı yetmiş yedi birim harcamış oldum. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmanız ve beğenmeniz çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.